Bugün burada Trakai denen bir ilçeyi ziyaret edeceğim. Trenle öncelikle oraya gideceğim. Ondan sonra oradan altmış altmış beş kilometrelik bir sürüşüm olacak. Önde baba oğul ve double bir bisiklet biniş yapıyorlar. Hadi bakalım. Evet, benim şu an e, tren istasyonuna pedallayışım sürüyor. E, ev ile tren istasyonu arasında yaklaşık bir dört beş kilometre bir aralık var. Evet, ben tren istasyonuna geldim sayılır. Yaklaşık birkaç yüz metre kaldı. Trenin de kalkmasına bir on beş yirmi dakika var. İşte turun ilerleyen kısımlarında rotanın bilgilerini, yani rota bilgilerimi, rota detaylarımı daha ayrıntılı bir şekilde sizlere açıklayacağım. Daha gün uzun. Hava güzel. Devam. Şurayı da göstermek isterim aslında. Şurada gördüğünüz ekran canlı bir kamera. Sanırsam Polonya'da bir kentte canlı bir şekilde insanlar birbirlerine selam veriyorlar. Bu da Vilnius'umuzun nadide tren istasyonu. Şimdi şu maskemizi takalım. Arkadaşlar tren yolculuğu bitti. Şu an Trakai'ye vardım. Şuradan. Trende de bayağı ağırlık bastı. Yarım saat otuz beş dakikalık bir tren yolculuğu oldu.
Evet, aslında benim e, Vilnius'tan Trakai'ye çok sürüşüm oldu. Oldu daha önce. E, Vilnius'tan Trakai'ye bisiklete geldim ama e, genelde yol trafiğin yoğun olduğu, araçların çok geçtiği bir yol. O yüzden bu sefer Trakai'ye kadar trenle gelip buradan sonra daha çok doğanın içinde pedallamak istedim. O yüzden de böyle bir tercihte bulundum. Burada güzel bir kale var. Ee, kaleyi göstermek istiyorum. Trakai Kalesi'ni. Güzel tarihi bir kale. Zaten Trakai'nin kendisi son derece turistik bir şehir. Daha çok yazın yerli yabancı turistlerin geldiği bir kent burası. Göl Göl var e, Trakai'nin e, içinde, etrafında. Çok güzel bir göl. Şimdi çeşitli spor aktiviteleri yapılıyor. Zaten bu Trakai Kalesi dediğimiz kalenin de kendisi bu gölün tam olarak içinde bir adacık. Şuradan dönelim. Evet, kendimi gölün kenarına attım. Orada güzel bir rota var. Şöyle size gölü göstereyim. Gayet güzel bir göl. Bugün hava da güzel. Hadi bakalım. Kaleye yaklaştıkça insan trafiği de haliyle oldukça artıyor. Ama gene de bir yaz günü için çok da kalabalık sayılmaz. Şöyle sağ taraftan kaleye gidiş mümkün ama ben kaleye gitmeyeceğim. Düz devam edip rotama uyuyacağım. Malum turistik bir nokta olduğu için şurada sağda solda hediyelikçiler, solda hediyelikçiler, sağda da insanları kayık tekne turlarına ikna etmeye çalışan abiler mevcut. Evet, burası güzel bir nokta. Şu an size kaleyi göstermek isterim. Şöyle şu karşıda gördüğünüz tarihi Trakai Kalesi. Küçük bir adacık. Adaya şuradaki köprüden geçiş sağlanıyor. Orada da bir ada daha var. Şurada bir köprü daha var. Böyle bir adadan bir adaya, köprüye. Evet arkadaşlar, aslında burada Trakai'de size göstermek istediğim bir yer daha var. O da Yemek yeri aslında. Benim karnım aç değil. Ben kahvaltımı gayet sağlam yaptım ama buradan ileride turun ilerisinde yemek için kibinai denen bir şey alacağım. Kibinai Trakai'de gayet güzel yapılan bir yemek. Bizim poğaça pide karışımı bir şey. Yani kapalı bir hamur. İçinde işte farklı farklı çeşitleri mevcut. Tavuklu, işte danalı, yani etli, mantarlı, domuzlu falan böyle çeşit çeşit versiyonları var. Birazdan buranın güzel bir noktasından alacağım. Evet, size bahsettiğim Kibinai'ye geldim. Şuradan benim sırama gireyim. Sveiki. Aš norėčiau vieną su vištiena ir vieną su jautiena. Tamam, iki tane aldık. Şöyle size göstereyim. Aç. Trakai'den ayrılıyorum. Kaunas seksen bir, Vilnius on yedi. Kaunas buranın ikinci en büyük şehri. Şöyle sağda size manzarayı göstermek istedim. Manzara harika. Sağ tarafta göl, ağaçlar, sol tarafta irili ufaklı bir küçük Litvan evleri. Rotamın yaklaşık bir yüzde yirmilik kısmını yedim sanırım. Şu an Trakai'den bayağı uzaklaştım. Bir on on beş kilometre arkamda kaldı Trakai. Benim aslında şu an gittiğim istikamet Zasliai diye bir yer. Evet, şu an benim gezdiğim yer de tamamen göller bölgesi. Yani burada bir sürü göl var. Sağımda solumda bazılarını görüyorum, bazılarını göremiyorum ama şu an size soldaki gölü göstereyim şöyle. Burada da güzel bir göl. Ormanın etrafı ormanla çevrelenmiş bir göl. Tam da güzel Litvan köy evleri. Şöyle göstereyim size. Muazzam bir manzarası var. Evet, ben pedallamaya devam ediyorum. Vay arkadaş. Hep etiket bunlar hepsi. Etiketçi bunlar. Burada yol, manzara mükemmel. Güneş var, çok güzel ama biraz hava rüzgarlı. Hafif serin esiyor. Ee, rampaları çıkarken terliyorum. Sonra biraz yokuşa geçince, yani inişe geçince üzerindeki ter tekrardan soğuyor. Böyle bir kısır döngüye girdim.
Benim hafiften karnım acıktı. Şöyle bir mola verdim. Yol kenarında. Hem kibinayımı yiyip hem de size bunları göstermek istiyorum neye benzediğini. Şöyle. Şu muhtemelen şu arkadaşlar şöyle poğaçaya benzer. Poğaça pide karışımı. Bir gıda. Şöyle bu tavuklu herhalde. Evet, içi de şöyle tavuklu soğanlı. Evet, molamı bitirdim. Kibelerden bir tanesini yedim. Ben bunların ikisini dört euroya almıştım. Yani tanesi iki euro ortalama. Şu anki güncel kurdan hesaplarsak yirmi lira ediyor tanesi. Yaklaşık ben yirmi dört kilometre yol geldim şu ana kadar. iki üç kilometre sonra bir yerleşim yeri var. Oradan su takviyesi yapacağım. Devam ediyorum. Evet, şurada bir göl daha var. Evet, Trakai'den sonraki ilk yerleşim yeri olan Şemelişkes kasabasına, köyüne her neyse geldim. Evet arkadaşlar, ben hala buradaki marketi arıyorum ama marketi bulana kadar da size burayı göstermek istedim. Çok güzel, şirin bir köymüş burası. Ya da kasaba artık, hala bilmiyorum ne olduğunu. Yani güzel göl kenarında huzurlu bir yere benziyor. Sonunda aradığım marketi burada buluyorum. Favori Magnum'u. Bir de su alayım. Bu da Bounty. yetmiş dokuz cent. Şöyle bir euro. Su aldım buçuk litre. Bu da yetmiş dokuz cent. Bunları ödeyelim. Marketten çıktım. Marketten dondurma aldım. Magnum. Strava değil de Strava. Bu da bir nehir. Üstünden geçiyoruz. Ve bu şirin kasabada bitti. Şemelişkes ve Pastrevis'e doğru pedallıyoruz. altı kilometre var. Evet, bisiklet turum tüm hızıyla devam ediyor. Az önce bir önceki kasabadan çıkarken altı kilometre kaldığını tabelanın bize söylediği köye geldik. Pasreviş, Pasrevecis. Bir sonraki hedefimiz olan Elektroninke'ye doğru pedallayacağım.
Buradan sola dönüyorum. Ve size şu güzel manzarayı göstermek istiyorum. Evet, Streva. Az önce <laughs> hatırlarsanız üzerinden geçmiştik. Şu an gene farklı bir açıdan tersine geçiyoruz Streva'nın. Ve sağlı solu mükemmel bir nehir, göl karışımı, gölet karışımı bir doğa güzelliği diyelim arkadaşlar. Buradan turumuza devam ediyoruz. Plaj voleybolu sahası kurulmuş. Şöyle göstereyim size. Evet, insanlar kamp yapmışlar burada. Arkada da mangalları yanıyor. Şöyle göstereyim. Güzel ortam. Açıkçası ben daha sakin olmasını beklerdim bu rotanın. Şu an arkada bir tane araç var. Ama şöyle bir yanı var buranın. Genelde insanları saygılı. Yani gelip üstüne sürmüyor. Ee, karşıdan gelen araba varsa duruyor arkanda. Yani dibine girmiyor. Ve şoförlerin, yani sürücülerin yüzde doksanı da yüzde doksan beşi de mutlaka senin yanından geçerken arada bir buçuk iki metre mesafeyi koruyorlar. Zaten sağımda solumda yüzlerce gölet var. Şöyle sadece size göstereyim bir tanesini. Şöyle. Bu da bayağı yakından geçtiğim bir gölet. Devam ediyorum ben şu an yoluma. Şu ileride de bir elektrik santrali var sanırsam. Şöyle göstereyim. Herhalde buranın da adı oradan geliyor olabilir. Elektrenai. Şurası elektrik üretiyor falan belki. Belki öyle bir şeyler. Evet arkadaşlar, sonunda Elektrenai'ye geldik. Tabela öyle olduğunu söylüyor. Evet, Streva'nın üzerinden üçüncü kez geçiyoruz. Bir sefer gene diğer tarafa geçiyoruz Streva'dan. Şurada güzel elmalar varmış aslında. Şuradan bir tane canım ekşi elma çekti. Şuradan bir tane kendime iki tane hatta elma alayım. Gayet güzel gözüküyorlar. Yeşil yeşil. Şöyle göstereyim size. Oh. İki tane alayım. Sahipsiz olduğunu düşündüğüm bir ağaç. O yüzden böyle bir şeye girdim. Gayet yeşil öyle. Küçük küçük yemelik bir elma arkadaşlar. Ben bunu yiyeyim. Size az önce gösterdiğim bu garip yapı işte. Adına elektrik santrali dediğim yapının yanından geçiyorum. Çok büyük ihtimalle bu bir elektrik santrali. Az önce ben gene yolu kaçırdım bu arada. Neyse ki başka bir yol varmış buraya bağlanan. Normalde benim şu sağdaki yoldan sola doğru gitmem gerekiyordu. Neyse, kaybettiğimiz çok fazla bir şey yok. Burası tren yolu. Bakalım tren geliyor mu? Tren yok.
Ben pedallamaya devam ediyorum. Şu an Elektrenai'den en sağımda kalıyor. Elektrenai'nin işte o ilçenin e, merkezi. Ben hiç uğramayacağım. Buradan direkt düz yoldan, ana yoldan e, bir sonraki istikametim olan Jaşli'ye devam edeceğim. Bisiklet kaza, motor kazası oldu. Birkaç tane farkla kaçırdım ama şu arkadaş yoldan çıktı, takla attı. Şurada yardıma gidiyor şu an. Şuradan görebilirsiniz, bayağı kötü bir şekilde takla attı. Ben ben durup biraz kazaya baktım. Yani yardım ihtiyaçları falan var mı diye. Gayet iyi gözüküyordu. Kaskının olmasına dua etsin çünkü ben kaza yapanın üç takla attığını gördüm. Yani motoru durmuştu ama kendisi motordan düşüp birkaç kere yuvarlandı yani, gördüm onu. Neyse ki ciddi bir şey yoktu. Ben de kaldığım yerden devam ediyorum. Tam olarak Kaunas'la Vilnius'un ortasındayız. Sağdan gidersen Vilnius'a kırk dokuz, düz çıkarsan Kaunas'a elli üç. Elektrenai'den çıktım. Elektrenai bayağı büyük bir yermiş. Buraya ilk kez geliyorum. Daha önce hiç gelmemiştim ama çok duymuştum. Hatta burada böyle gezilecek birkaç yer de var. Ve terk edilmiş bir Luna Park var burada. Korkutucu. Arkadaşlarım buraya daha önce gelmişti ama bakalım bir dahaki gelişimde belki buradan, buradan geçtiğimde belki uğrarım. Ama şu an öyle bir niyetim yok. Yaklaşık bir kırk beş kilometre yol gelmişim. Ve Jaşli'de on beş kilometre yolum var. Yani kırk beş artı on beş, altmış, altmış kilometre ediyor. Vilnius'tan da eve de bir beş kilometre var. Yani toplamda muhtemelen bir altmış altmış beşi rahat bugün devireceğiz. Az önceki sözümü geri alıyorum. Az önce rüzgarsız olduğunu söylemiştim ama bir anda rüzgar şiddetini arttırdı. Şu an acı çekerek pedallıyorum. Fazla uzun kilometre kondisyonunda olmadığı için böyle yollarda bazen zorlanabiliyorum. Kaldı ki fazla bir yokuşa çıkmadık. Bu da bayağı huzurlu bir köymüş. Sessiz, sakin, herkes kendi halinde. Dışarıda bir tane bile insan yok. Ara ara köpekleri görüyorum. Şu köpek mesela bana saldırır mı? Saldırmaz mı? Göreceğiz birazdan. Saldırdı. O da böyle bir hatıra baktı bana.
Buralar da bayağı ıssızmış bu arada. Benim şu an Zasliai'ye yaklaşık bir altı buçuk yedi kilometrelik bir yolum kaldı. Ben de şu ana kadar yaklaşık bir elli kilometre yol yaptım. Arkadaşlar Litvanya'da şöyle bir şey var. Yani burada başıboş köpek yok. Ama şöyle köpeklerden bol bol görebilirsiniz. Neyse ki bunlar bağlılar. Ha, bağlı olmasa benim canımı okurlar. Sana hem tatlı bir şey hem de hem de saldırgan bir şey. Neyse ki kapalısın canım. Evet, şu an asfalt yoldan çıktım. Toprak yola girdim. Yol çok kötü değil. Güzel yol hala. Rüzgar beni mahvetti. Bu son iki üç kilometredir. Ha, resmen enerjimin iki katı üç katı bir efor sarf ediyorum rüzgara karşı. Evet, ben şu an M T B yollarından devam ediyorum. Tam olarak ormanın içine girdim. Burası tam aradığım ıssızlık yani. Ne insan var ne araba, hiçbir şey yok. Bayağı bir on on beş dakikadır sakin geçiyor. Evet, şu an ben hedeflediğim tren istasyonuna, tren durağına geldim. Burası Zasliai tren istasyonu. Karşıya geçiyorum. Zasliai, şöyle yazılıyor Zasliai. Göreceğiniz üzere. altmış kilometre yakın bir yolu devirdik. Vilnius'a vardım. Şu an yavaştan eve geçeceğim. Evet arkadaşlar, aslında yavaş yavaş turun sonuna geliyoruz. Ben eve bayağı yaklaştım. Yaklaşık bir beş dakika içerisinde evde olacağım. Evet, toplamda bugün bir altmış beş yetmiş kilometrelik, altmış beş kilometrelik bir sürüşüm oldu. Oldukça keyifli geçti. Hava güzeldi. Uçuşun, uçuş demişim ya. Sürüşümün rota bilgilerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.